Toprak neler yapıyor?
Geçen sene Yamaha fabrika takımına katılan Toprak Razgatlıoğlu, 2021'in ilk yarışlarının ardından şampiyonluk mücadelesine ortak oldu. İlk iki ayakta ard arda 6 kez podyuma çıkan Toprak, Misano'daki ikinci yarışı kazanarak şampiyona lideri Jonathan Rea ile puan farkını 20'ye düşürdü.
İnanılmaz, inanılmaz şeyler oluyor. Toprak olağanüstü bir yarış çıkarıyor gerçekten.
Razgatlıoğlu'nun menajerliğini yapan Kenan Sofuoğlu, genç yarışçının MotoGP takımlarının ilgisini çektiğini belirtmişti. Yamaha'nın Dünya Superbike Şampiyonası'ndaki takım yöneticisi Paul Denning de Razgatlıoğlu ile ilgili değerlendirmelerde bulundu.
The Yamaha brand globally over many, many years has
Denning, Toprak'ın 24 yaşında olmasına rağmen MotoGP'ye geçip başarılı olabileceğini söyledi. Yaşın önemli olmadığını belirten Denning, Toprak'ın fiziksel, zihinsel ve yetenek açısından bunu başarabileceğini vurguladı. 24 yaşındaki sürücünün çok yetenekli olduğunun altını çizen Yamaha takım yöneticisi, Toprak'ın 2020'ye göre kendini çok geliştirdiğine dikkat çekti.
development, riders, and all the factors that
Toprak Razgatlıoğlu'nun MotoGP'ye geçmek istemesi halinde ona engel olmayacaklarını bildiren Denning, ancak o kazanmaya devam etmeli dedi.